Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin yeni yaz dizisi Ada Masalı'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. İşte sevilen oyuncularımız Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Bu diziyi herkes çok beğendi. İlk bölümden beri herkesin kalbinde taht kurdu bile. Reytingleri de oldukça güzel. Bakalım önümüzdeki bölümlerde reytingler nasıl olacak? Herkes heyecanla ikinci bölümü bekliyor. Salı akşamı ikinci bölümü ile ekranlara gelecek olan Ada Masalı şimdiden herkesin kalbinde kendi yerini kurdu. Ve eğer siz de Ada Masalı dizisini beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.